Gebelerde progesteron kullanımı ile ilgili net bir konsensus yok. Özellikle Amerikan ekolüne baktığımız zaman onlar progesteron tedavisinin canlı doğum oranlarını değiştirmediğini öngören yayınlara bakarak çok fazla kullanmazlar. Ancak Birleşik Krallık'ta kendi rehberlerinde daha çok yapılan kendi çalışmaları, daha güvendikleri çalışmalara bakıldığında bir veya daha fazla gebelik kaybı olan kişilerde bu olgularda özellikle de erken gebelik döneminde kanama varsa vajinal progesteron kullanımını öneriyorlar ve destekliyorlar. Biz de Türkiye'de net bir konsensus olmadığı için Türkiye'de de hekim bazlı değişkenlik gösterebiliyor. Ancak yine de buradan kendi gözlemimde şunu söyleyebilirim ki progesteronu genellikle vajinal kullanımını öneriyoruz. Ağızdan alımını çok önermiyoruz. Özellikle vajinal kullanımla ilgili yapılan çalışmalar daha güçlü, yan etki profili daha az. O yüzden ben de tecrübemde uygun hastalarda çok ciddi kanaması olmayan vajinal kullanımı yapabilecek uygun hastalarda, çünkü bazı hastalar vajinal yoldan kullanamıyorlar ilacı. O hastalarda vajinal progesteron tedavisini tercih ediyorum.